Herkese merhaba arkadaşlar. Dead ikinin birinci bölümüne hepinize hoş geldiniz. Ben bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Allah'ın izniyle bitirmeye çalışacağım. Sizlerle video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hmm, bu, bu ailemizi kurtarabilecek miyiz? Başlıyoruz. O ormanlık. Araba geçiyor. Bu bizim oynadığımız karakter mi? Arabayla gidiyoruz, evet.
How far away are you?
Ne kadar uzaktasın?
There was another broadcast.
Başka bir yayın.
It's spreading faster than they thought. You should be here.
Ne salgın mı?
I heard it.
Lan ne salgını?
Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can.
Zombi salgını.
Mother...
Salgını.
Oh, shit!
Lanet olsun. Ay ay arkadaşlar kaza yaptık.
Uh,
Ne oldu? Ay, arkadaşlar karakter.
What happened? Are you...
Zombiler var, ne edeceğiz şimdi?
oh, Maggie. Maggie, Maggie.
Please don't.
Oh.
Aile fotoğrafını da alıyormuş.
Please be
Oh.
Lan bırak lan beni.
<laughs> Helen! Oh, the truck's wrecked.
Abi yardım edin abi.
I'm okay. I'll get to you.
Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar benim şu yeşil şeyleri alacağım. Yürü.
Jesus. Oh.
Ay, ya yürüyün ya. İmdat polis. İmdat. İmdat, öldürecekler beni. İmdat. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkamdan koşsunlar. Yürüyün lan zombiler. Abi imdat, beni kurtar.
Are you there? Are you okay?
Ya.
Where are you?
<sighs> I'm okay.
Ananın. Hı.
I'm on foot.
<sighs> Jesus.
What?
They're everywhere.
Nereye de bu sefer bu o kadar
There's so many this time.
Where?
çoklar ki.
We're coming to get you.
Abi yardım gönder ya.
No, take Maggie to Dad's. Barricade the windows like we practiced. Helen, I'll get to you.
<sighs> You went too far out.
Yeah, I told you so. I get it.
Tamam. Yürümeye devam ediyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet, sesine geldik. Alalım alalım. Alabildiğimiz bütün eşyaları alıyoruz arkadaşlar. Evet, koşmaya pompalı pompalı gel. Abi pompalının işi bitti. İmdat! Anca yardım. Kit yollayın kit. Arkadaşlar kaçmalı. Benim elim de armut topluyor. Benim elimde armut topluyor arkadaşlar. O kadar kork. Ya vuruyor vuruyor ölmüyorlar yalnız. Allah! Geliyorlar arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Öyle çoklar ki. Belki de. Ay. Mermim, mermim var Allah'a şükür. Şuraya, şuraya.
James.
Abi.
James, are you there?
Oradayım oradayım Marling.
Hey, darling. Let's get you inside now.
We just pulled into Dad's. We'll be here for now. But don't be long.
Auntie Helen, I want to speak to Daddy.
Abi tamam tamam.
That's great. Hey, could you put Maggie on?
Daddy!
<sighs> Hey, Pumpkin. Look, uh, I've just, uh, had a little trouble with the truck, so, uh, I'm gonna be a little late.
Kamyonla ilgili bazı sorunlar çıktı. Biraz geç kalacağım.
You, you look after your aunt for me, okay?
Abi çok güzel şey uydurma.
I'll be there soon.
Gerçekten çok güzel uydurma.
I love you, sweetie.
Kız abına kandı.
I love you too, Daddy.
Abi ben de seni seviyorum canım kızım. Heh. Yürümeye devam. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik. Evet arkadaşlar, başka yola geldik. Ah. Ah. Ah.
Yine Keleşika'ya giriyoruz. Galiba az önce hediye. Ne bilmiyorum girdim. Neyse koşuyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan, kıyamet mi? Allah! Zombi, zombiler gidin. Gidin başımdan. Sekiz tane koy. Hı, pompalı. Ha, bu bitti ya pompalı. Lan bunlar doğuyorlar ya. Yerden hortluyorlar bence bunlar. Allah ne oluyor ne oluyor?
What the hell?
Evet kaçmaya devam ediyoruz. Ya bırakın beni lan. Hı. Hı. Önce vuruyoruz. Evet arkadaşlar. Birazcık sessiz olayım. Bu zombiler duymasın. Bence sokulmayın sonra. Zombileri basınca sıkıyoruz şöyle. Aşağıda alsın. Hı. Ne oldu?
Oh. <laughs> Hey, boy.
Aa, köpeğim.
Hey, come here. Come here. Here, boy. Here, boy. Come here.
Köpeğimin adı James'miş.
It's okay. Huh? Hey, it's okay. It's okay. <laughs> There you go. There you go. Yeah.
Yala elimizi.
<laughs> Where'd you come from, little fella, huh?
Sen nereden çıktın?
What are we gonna call you, huh?
İsmin ne olsun? İsmi ne olsun arkadaşlar? Çavuş, çavuş olsun arkadaşlar. Çavuş. Bitti. Çavuş bundan sonra sen benim yanımda kalacaksın.
Helen, how are you holding up?
James senin tarafında durma nasıl idare ediyorum?
We're getting there. It's no fortress, but it'll have to do.
Bir kaynağı değinmeme işimiz var.
Maggie's freaking out, though.
Abi ne diyorsunuz?
Give her Molly.
Beni ayağınıza mı çağırıyorsunuz?
Or Teddy. And just hold her for a while.
Okay, I'll try.
Arkadaşlar herhalde bizi kızımız özlemiş.
Thanks, I'm just... I'm no good at this stuff.
Hey, you're doing great, really.
Bu arada arkadaşlar bayramınızı kutluyorum.
Just hold on.
Allah bu yıl bize bereket getirsin, amin diyoruz. Neyse baş. Şöyle. Da bize işini edecek. Evet. Köpeğim saldır onlara hoş.
Biz de köpeğimizi koruyacağız. Köpeğim gel uğraş. Ha, köpeğim bir anda karabasan gibi ortaya mı? Eh. Eh. Gitti ikisi, ikisini aldım arkadaşlar. Köpeğim çavuşu öldürürlerse var ya. Köpeğim de az çok bana yardım ediyor. Eh. Eh. Tut, kaç kaç kaç. Zor durumda kaçacağım. Yani zorlu zombiye karşı Allah. Allah, bunlar yerden atlıyorlar. Köpeğim beni koru. Koru. Çavuş haydi çavuş. Ah, Allah. Gidelim ha. Allah. Kaç. Kaç kaç. Allah. Ya ben körmüşüm de. Çekil önümden, çek. Ha, hiçbir şey. Bir şey kalmadı. Heh.
Helen, how are you holding up?
We're getting there.
Daha idare ediyoruz.
It's no fortress, but it'll have to do.
Burası bir kale değil ama işimizi görecek ama Maggie çok korkuyor.
Maggie's freaking out, though.
Give her Molly, her teddy, and just hold her for a while.
Meli'yi mi? Meli mi?
Okay, I'll try. Thanks, I'm just...
Arkadaşlar kızımız çok korkuyor bundan anladığım kadarıyla.
I'm no good at this stuff.
Hey, you're doing great, really.
Dayan kızım, baban geliyor.
Just hold on.
Geliyor. Oyuncağına sarıl, tamam mı? Evet arkadaşlar. Kızımız bize çok yardımcı oluyor. Ben gerçek hayatta köpeklerden korkarım arkadaşlar ama oyunda değil. Yürü. Yanlış yere sıkıyorum ya. Ah, ah, ah. La nereye gidiyorsun, bizi al. Tamam. Ne? Lan, ah. Yardım tamam hep de. Ben... Bu zombiler beni bir bırakırsa. Bırak dedim lan. Çalışma zar gelsin sizden bilirim. Eh. Keleş. Ah. Allah. Silah biti, silah biti. Silah biti, arkadan da koşuyorlar. Ve vurduk. Te öldük, tekrardan dinleyin. Tekrar tekrar. Çavuşun önde, ben arkamda. Çavuş.
Al. Sen zahmet etme. Bunu ama öldür. Kaç kaç. Ya kurtarın lan bizi.
Hey! Stop!
Tamam etme. Gelin.
Help!
Hatta yani benim durumum da kötü. Kaç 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 kaç. Yerden ortlular, yerden ortlular. Ya göremiyorum ya. Ama neyse. Vuruyorum. Yardım et köpeğim, tamam mı? Heh, orada bir parıldarlık var, oraya doğru koşalım. Kaç kaç kaç. Köpeğim kaç. Aha. Kurtuldu kesin. Ne yapacağız? Şöyle mi? Yürüyün lan. Yürü lan. Hayvan. Daima düz yolda koşuyoruz. Tel, tehlike geçti. Haydi koş köpeğim. Yardımın dokunsun bana. Ah. Keleşi aldım arkadaşlar. İki tane var.
You weren't kidding.
Heh.
There's so many this time.
Abartıyormuşum bu sefer, sayılar çok fazla, şehirden geliyor olmalılar.
Must have come from the city.
Evet, şehirden geliyorlar.
How's Maggie doing?
Maggie nasıl?
Oh, you know, terrified.
Bildiğin gibi dehşet içinde, haksız olduğunu söylemem bir...
Can't say I blame her. Oh, wait, I, I gotta go.
Bir
Dad's bleeding.
What?
dakika bekle benim.
What happened? Is he bit?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Helen! Helen is, is Dad bit?
Lan kızıma ne yaptınız lan?
Ah, shit!
Lan? O shit. Shit ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Lan! Çok şiddetli fırtına yağıyor. Fırtına oluyor arkadaşlar. Allah bir kolaylık versin de. Hı, hı. Hortlamayın lan. Hortlamayın bak. Ateş. Açıp. Ben de zoru severim. İmkansız zaman alır arkadaşlar. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Bu sayede ben de çekebileyim. Ben de ilgimi de çekeyim de konuşmadan. Şöyle kaçıyoruz artık. Yardım, yardım.
Arkadaşlar, arkadaşlar valla valla atlattık. Öldür köpeği. Köpeğim biraz daha yani bana yardım ediyor da Allah şükür. Bundan sonrasını hep yürüyeceğiz. Allah Allah. Tamam. Arkadaşlar birisinin kulağına sapladık. İndiririm lan sizi. Ha, ha. Bana mı kıyıyorsunuz lan? Hadi de. Devam edelim tabii. Bize yetişmedi. Ha. Ha, sen de git. İkisi beraber gitti. Aldım. Hı. Ha, bonus şansımız yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük burayı bitirelim. Sizlerle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.